Merhaba, kız arkadaşım kariyerli asistan, cerrah, yeşil bayraklı ama arada gözüm kayıyor dışarıya, tamamen olmasa da zekası ve enerjisi ile %65 arzu duyuyorum, emin değilim. Diğer kızlar kalitesiz geliyor. Yani bilemiyorum, bu birazcık erkeklerin tecrübesizliğiyle ilişkili diye düşünüyorum. Yani hiçbir şey görmemiş, özellikle genç erkekler, 20'lerindeki erkekler ellerinde olandan daha iyisini aramak istiyor olabiliyorlar. Yani bu bir gariplik değil ama işte bununla ne kadar mücadele edebildiğin önemli. O yüzden yeşil bayraklı olması ya da cerrah olması, asistan olması, bunlar aslında tek başına kriter değil. Senin ne kadar arzu duyduğun buradaki en önemli parametre. İşte bu yüzden hep aynı şeyi söylüyoruz. Yani belli bir tecrübe sahip olmadan 30 yaşından önce öyle çok da fazla ilişkiye girmeyin diyoruz. Bu arada senin durumun nasıl acaba? Bu arada oran da vermişsin. %65 arzu duyuyorum falan. Hesapladım, %67,5 oranda işte arzu duyuyorum diye. Diğer kızların kalitesi gelmesi normal. Zaten yani şunu söyleyeyim. Mesela bu piyasadan çıktın diyelim. Bu kadınla ayrıldın diyelim ya da işte bir ilişkiyi bir şekilde bitirdin diyelim. Ondan sonra gireceğin piyasa direkt kısa süreli ilişki piyasası olacak. Değil mi? Ve o kısa süreli ilişki piyasasında kaliteli kadın bulamayacaksın, öyle söyleyeyim ben sana. Abuk sabuk bir sürü kadın çıkacak karşına. Bir sürü kadın göreceksin. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra diyeceksin ki ulan acaba elimdekini kaybetmekte kötü mü yaptım? O yüzden hani bir ilişkiden çıktığınız zaman şunu iyi düşünün. Arzu duyduğunuz ya da güzel bulduğunuz kadın size inanılmaz bir şey vermeyecek arkadaşlar. Haz vermeyecek ya da sadık olmayacak. Anlatabiliyor muyum? Orada Emre Cebir tam araya girerek bize 5 tane viski şat almış. Sesi duydunuz demin. Teşekkür ettik kendisine. Şimdi bakarız sorusu var mı diye. Ne diyordum? Gün sonunda o kadınla ilişki yaşamayacaksın. Yani o kadınlarla diyelim ya da uzun süreli ilişki yaşamayacaksın. Kısa süreli ilişki piyasasına gireceksin. Belki yıllar boyu uzun süreli ilişki piyasasından ve uygun diyebileceğimiz, düzgün diyebileceğimiz bir kadından uzakta kalacaksın. Bu böyledir. Genel dinamik bu şekildedir. O yüzden ne istediğine iyi karar ver. Çıktığın zaman böyle yani güzel ama işte aynı şeyleri bana versin diye bekleme. Çünkü yeni tanışacağın kadın onları sana vermeyecek muhtemelen. Ama işte bir yandan da erkeğin tecrübeli olması da gerekiyor. Bir doyuma ulaşmış olması gerekiyor. O yüzden yani işte belli bir şeyleri böyle aştıktan sonra uzun süre ilişkiye girmek her zaman en iyisi. Bu arada tabii sen ne iş yapıyorsun? Yaşlar kaç? Onları belirtmemişsin. En iyi ihtimalle 24-25 yaşındasınız diye tahmin ediyorum. Ve ben bu konuyu ya da bu bahsettiğin yani anlattığın hikayeyi hep aynı yaş grubundan duyuyorum. Hep 25 yaşındaki erkekler bana aynı şeyi anlatıyor. Abi işte emin değilim onun da mı olsun falan. Kaç ilişkin oldu? Bir tane oldu. Ya da iki tane oldu. Üç tane oldu diyor. İşte bu amatörlük zaten sizi buraya bir şekilde götürüyor diyelim. Yani daha aslında elinizdekinin değerini fark edecek durumda da değilsiniz. Öyle bir sıkıntı var. Öyle özetleyebiliriz belki. 29'um. Takılmaya 5-6 senem var. 20-30 ilişkim oldu, mühendisim ama doktor doktor eş konusuna.
Katılar fakat ne demek katılar ya? Konusunda katılar. Peki. Fakat ailemin ekonomik gücü üst segment olması ve benim şehir çocuk olmam ilişki içerisinde hale etkisi yaratıyor demeye çalışmışsın galiba. Yani bilemiyorum şimdi bu kadar çok ilişki yaşayıp da hala hani yanlış bir kadında durduysan bu direkt kadınla da ilişkili olmayabilir. Tecrübesiz erkekler için bu dediğim sav doğru ama senin durumun için geçerli olmayabilir yani. Belki de senin bağlılıkla ilgili problemin var. Yani nasıl bakıyorsun, geçmiş ilişkilerin nasıldı bilmiyorum dediğim gibi. Bunları konuşmak lazım aslında. Ama yani bunları hissediyorsan burada da bir sıkıntı var. Yani senin şu anda ilişki yaşıyorsan ve 30 tane kadınla birlikte olduysan bir şekilde uygun kadını seçiyor olman gerekirdi. Ama sen uygun kadını seçememişsin. Hala aklında soru işaretleri var. Bu bir problem. Ve yani senin durumundaki insanlar genellikle ilerleyen zamanda aldatıyorlar doğal olarak. Ve şöyle bir şey yok yani. Ya işte ailem, burada okuduğum kadarıyla, anladığım kadarıyla anlatıyorum. Ha, doktor doktor eş konusunda katılar dediğin kadın mı katı? Tamam, ailen katı değil. Kadın böyle olsun istiyor anladığım kadarıyla. Doğru mu? Yazsan şuraya keşke hemen aşağıda görsek. Yani kadın eğer böyle bir düşüncesi varsa abi işte ben doktor adamla evlenirim, işte mühendisle evlenmem falan gibi saçma, böyle saçmalık olur mu? <laughs> Yani sanki böyle çok statü farkı varmış gibi. Yani böyle bir şey diyorlarsa zaten senin o kadınla evlenmemen lazım. Yani keşke şu soruyu şeyden yazsaydın bana. Buy Me Coffee'den yazsaydın. Çok daha rahat olurdu. Çok daha fazla şey yazabilirdin. Ha, kadının çevresi yapıyor. Ya olsun yani bu bir gösterge değil. Tamam, kadının çevresi doktor doktordur değildir falan filan. Tamam, sen evleneceksen ya da sen evlendiğinde durum değişir işte. Senin için değişmiş olur. Tıpçılar arasında tamam o var ama bir o kadar da mesela bekar erkek var. Doktorların çoğu evlenmiyor. Yani doktor kadınların çoğu evlenmiyor. Hatta erkekler yine evleniyor. Hemşire bilmem ne falan yüksek statüde oldukları için. Hayatları rahat geçiyor. Ama kadınların, doktor kadınların çoğu evlenmiyor. Bunu istatistiksel olarak biliyoruz zaten. Yüksek statüdeki kadınların evlenme oranları çok düşük. Bu doktorlar bunun başına geliyor mesela. Kadın bir şeye ihtiyacım yok diye düşünüyor. Benim de mesela katıldım diyorum. Tanıdığım birçok doktor evli değildi. Doktor kadın. Kırkına gelmiş evli değil. Yani deneyim bile olmamış falan. Hani uzun süreli ilişkisi olmuş ama bu kadar. Kendi meslek gruplarından evlenme nedenleri de kadınların hipergami yani, değil mi? En az kendi seviyesine işte böyle şart koşuyor orada. Bu ve bunun üzeri diye düşünüyor. Ama o evliliklerin ne kadar uzun sürdüğü, ne kadar sağlıklı olduğu falan bunlar soru işareti. Evet. Apo bir süper chat atmış, hemen okuyalım. İlk görüşmede bayağı öpüştük ama eve gelmedi. İkinciyi ben mi arayayım o mu? Şimdi eve gelmediyse sen orada stratejik bir hata yapmışsın demektir. Yani kadına bir şekilde benimle gelir misin falan demişsin demektir. Daha farklı şekilde baştan çıkartabilirdin. Öpüştükten sonra birazcık bir şeylerin doğal gelişmesi lazım. Yani bilmiyorum, belki öyle gelişti sizde, bu da olabilir. Belki sen orada dedin ki yani istersen bize geçelim dedim. Bu kadar basit bir şey söyledin ama kadın olmaz dedi. Bu da olabilir. Bu durumda ikinci defa arayabilirsin. Parktaydık mı? Parkta mı öpüştünüz? Parkta mı buluştunuz? Ben anlamadım ya. Ben de şu an tamamen kayış koptu. Parkta arkadaşlar bu işleri nasıl yapıyorsunuz?
Bende o şey yok bende. O perk yok bende. Parkta nasıl olur arkadaşlar bu iş ya? Ne yapıyordunuz o esnada? Simit mi yiyordunuz? Ne yapıyordunuz? Çok ihtiyacım varmış gibi hissettirmemek için ne yapabilirim? Yani ihtiyaç olup olmaması değil. Kadının sana arzu duymaması önemli ya burada. Sen zaten orada şey desen yeterli. Ya istersen işte önümüzdeki sefere şurada buluşabiliriz. Ya da ne haber diye mesaj atsan, ondan sonra o bir şey söylüyorsa sen bir şey söylüyorsan oradan belki yürür. Senin yazmanda sıkıntı yok bu arada bana sorarsan. Bu aşamada yazabilirsin. Ama baktın hani kadın şey yapıyor. Ya işte falan falan bir şeyler söyle böyle, boş ver direkt. Direkt engelle geç. Düşünene kadar yapın ya. Valla. Çünkü kadın seni aramayabilir. Öyle söyleyeyim. Zaten çok yüksek arzu duysaydı ilk buluşmada seninle bir şeyler yapardı. O nedenle yapıştır geç. De ki işte istersen sonraki buluşmada şurada buluşabiliriz falan. Birazcık böyle alkollü mekana götürmeye çalışın. Hep aynı şeyi söylüyorum. Orada işler daha kolay olur. Ayrıca kadının statü sinyallemesi de yapmış olursun. Yani parkta buluşup da kadını eve götürememen çok normal. Yani çünkü kadın kendini basit hissediyor orada. Ulan diyor parkta buluştuk, ne yapacağız? Eve gidip seks mi yapacağız diyor kadın. Ya şimdi bu mantıklı değil, anlatabiliyor muyum? Kadın açısından düşündüğün zaman küçültücü bir değer bu. O yüzden biraz daha hani kadının da istediğini yapabileceği ya da kendini değersiz hissetmeyeceği bir yere götürmen lazım. Biraz kendini açılmış hissetmesi lazım. Mesela mekana götürdün diyelim. Daha lüks mekana götürdün diyelim işte. Mesela alkol almaya gittiniz falan. Yani kadın orada böyle bir rahatlayacak bilmem ne. Oraya gidecek, tuvalete gidecek, ihtiyacını giderecek, anladın mı? Öyle bir rahatlayacak, müzik dinleyecek falan. Ondan sonra kolay ama parkta olmaz abi. Güvercinleri ne yapacaksın sen? Yem vereceksin ondan sonra. Olmaz o. Hocam parktaydık çok yakında, onu biliyordu önceden. Fark etmez bak. İstersen evinin yanındaki parkta buluş. Önemli olan o değil. Önemli olan ne biliyor musun? Kadın orada rahat hissetmesi ve kendini basit hissetmemesi. Kadın basit hissetmiş orada kendini. Ulan parkta buluşuyoruz demiş yani. Parkta buluşuyoruz, nereye gideceğiz biz buradan demiş. Anlatabiliyor muyum? Yani kadının açısından düşünmelisin burada. Sen cinselliği önceliği olabilirsin ama kadının orada önceliği daha farklı değerler var. Senin değerli bir erkek olduğuna inanması lazım. Onu anlaması lazım. Baştan çıkması lazım. Orada baştan çıkmıyor kadın. Yani sizin parkta yaptığınız şey aslında bir çeşit. Ne diyorlardı ona ya? Hızlı date. Bir İngilizce adı vardı onun. Fast date diye isim geliyor da fast date demiyorduk. Bir şey diyorduk biz ona. Neyse.